A'la Suresi Mekke'de nazil olmuştur, on dokuz ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Resulüm, sen A'la, yüceliği anlaşılamayacak kadar büyük olan Rabbinin ismini tesbih et. O ki her şeyi yarattı ve bir düzene koydu. O ki her şeye yaratılışına uygun takdirini yaptı ve hidayeti verdi. O ki yeryüzünde çeşitli bitki örtüsünü çıkardı. Sonra onu kapkara ve kupkuru bir çerçöp yığını haline getirdi. Resulüm, biz sana Kur'an'ı okuyup okutacağız ve sen onu unutmayacaksın. Ancak Allah'ın dilediği müstesna. Muhakkak ki Allah açığı da gizli olanı da bilir. Resulüm, biz sana anlaşılması ve amel edilmesi kolay olan bu Kur'an'ı daha da kolaylaştıracağız. O halde eğer öğüt fayda verirse sen onlara öğüt ver. Kim Allah'tan haşyet duyuyorsa o seni dinleyip öğüt alacaktır. Allah'a karşı isyankar olansa ondan kaçınır. O, kıyamet günü en büyük ateşe yaslanacaktır. Sonra o, orada ne ölür ki bu azaptan kurtulmuş olsun, ne de bir hayat yaşar. Kıyamet günü nefsini tezkiye edip günahlarından temizlenen kimse ise muhakkak ki felah bulmuş, kurtuluş ve saadete ermiştir. Rabbinin ismini zikreden ve Allah'ın Resulünü, dinini destekleyen kimse de kurtuluş ve saadete ermiştir. Fakat siz dünya hayatını tercih edip bunda ısrar ediyordunuz. Oysa asıl hayırlı ve baki olan ahiret hayatıdır. Şüphesiz ki bu anlatılanlar önceki sahifelerde de vardır. İbrahim ve Musa'nın sahifelerinde.